Merhaba arkadaşlar, bugün yine bir Paladins şampiyon anlatım videosuyla karşınızdayım. Bugün gene e, şampiyonlardan bir tank, e, tanklardan ise Makoa'yı anlatacağım. Makoa bir point tanktır. E, iyi alan savunur, iyi savunma yapar. E, ne gibi kabiliyetleri var, neler yapabiliyor, nasıl varyasyonlarla kullanılıyor bir bakalım. İlk önce bir yeteneklerini okuyalım. Neler var?
Makoa.
Evet. Makoa'yı seçtik.
Makoa.
Makoa'nın sol tuşuna top. Ee, her bir saniyede her bir beş yüz elli hasar veren gülle atan bir gemi topu. Sağ tuşunda e, tarama çıp, çıpra, çıpası. E, çıpanı savur, düşmana değerse çek ve yüz hasar verip sersemlet. F tuşu kabuk çevirme. Kabuğuna çekilerek ileri doğru dön ve düşmana yüz elli hasar ver ve yerinden et. Kabuk kalkan kendini müttefiklerini korumak için etrafında dört bin ne kadar e, hasarı engelleyen bir kalkan oluştur. E, Q tuşu. E, E tuşu e, kadim öfke. Kadim öfke, kadimlerin gücünü çağırarak canını yükselt ve topunu savurma başına beş yüz elli hasar veren bir çıpa ile değiştir. E, şimdi Makoa'nun genel kabiliyetleri her hero'da olduğu gibi dört ana bir ulti olmak üzere beş tane yeteneği var. Bunlar nasıl kullanılır? Bunları tabii ki her zamanki gibi training ve poligon bölümünde, eğitim ve poligon bölümünde anlatarak öğrenebiliriz. Anlatarak detaylandırabiliriz.
Let's get this done.
Varyasyonlarını burada e, farklı farklı anlatmaya gayret ediyorum. Şimdi Makoa bir tank, bir point tank. Ee, iyi alan savunması yapabilen e, güçlü bir tank. Sol tuşu basılı tutuyorum, görüyorsunuz atışlar arasındaki farkı da görebilirsiniz diye. Ee, bu şekilde atış yapabilen bir top güllesi fırlatıyor. Sağ tuşu
Get over here.
rakibi yakalarsa geri çekiyor ve yüz hasar veriyor.
Not yet.
Bir daha gelsin göstereyim. Sağ tuş.
Bu taktiksel kullanılır. Kaçan karakterleri durdurmak için, yukarıda saklanan karakterleri geri çekmek için, e, bazen de hasar şeklini değiştirmek için kullanılır. E, bunların yöntemlerinden de bahsedeceğim. F tuşu ise e, hem kaçış skill'i hem de rakibin dengesini dağıtma skill'i. E, rakip havaya sıçrar. Bunu da değerse. Havaya sıçradığı zaman eğimi e, bozulur. E, dengesi değişmiş olur. E, bu şekilde kullanma şansınız var. Q tuşu şöyle göstereyim. Etrafına bir kalkan açar. Kubbe şeklindedir. Her yönden, tek taraflı değildir. Her yönden hasarı engeller. Ee, çok etkili, iyi alan tutabilen tank o yüzden. Bir daha kullanım şeklini F tuşuyla birlikte kullanacağım şimdi, göreceksiniz.
I will weather this storm.
Gördünüz mü? Hem kaçış yaptım, hem pozisyonumu değiştirdim, hem de kalkanım devam ediyor gibi varyasyonlarla kullanabileceğiniz bir tank. Genel anlamda kabiliyetleri bu. Yani yetenekleri bu.
Keep it together. You learn your lesson, hatchling.
First blood, like it's nothing.
E tuşu, E tuşu ultisi. Açtığım zaman şöyle gördünüz mü? Belli bir süresi var. O süre zarfında. Hatta bu sırada mesela tekrar dolduralım. Mesela damage vermek için sağ tuştan bahsetmiştim. Nasıl kullanabilirsiniz? Ee, yani ufkunuzu açayım tekrardan. Mesela ultiyi attınız. Gördüğünüz gibi burada etkilemiyor. Böyle bir me- mesafesi var. Ama rakip kaçıyor. Yakaladınız. Devam ettiniz vurmaya. Bu varyasyonlardan bir tanesi kullanabileceğiniz. Ee, yani rakibin sizin alanınızdan, sizin menzilinizden e, kaçmasını engellemek adına kullandığımız bir yöntem. Ultisinin belirli bir alanı var. Ee, çok geniş alanda değil. Ve bu sırada canı dolar. Bakın gördüğünüz gibi dokuz bine çıktı canımız. Ulti kullanım sırasında beş bine düştü. Ee, bu şekilde e, Makoa'nın genel yetenekleri bunlardan ibaret. Şimdi gelelim kabiliyetlerine. Bu kısım e, siz karakteri seçtikten, harita yüklendikten sonra ilk karşılaşacağınız kısımdır. E, buradaki kısımlar e, eğer olur da yanlış seçim yaparsanız, o yolu seçtiniz, bir kart dizilimini de seçtiniz. Bunu düzeltmek istiyorsunuz. U'ya basıp maç başlamadan yapabilirsiniz bunu. Maç başladıktan sonra yapamazsınız. E, yol tarama çıpasıyla düşmanı vurduktan sonra dört saniye boyunca düşmanlara yapılan bir sonraki silah atışlarının yüzde yetmiş beş arttırılmış hasar verir. Şimdi e, Leviathan seçelim. Leviathan'ı seçelim.
Şimdi normalde beş yüz elli veriyor hasarımızı, gördüğünüz gibi sol tuş. Çektik, vurduk. E, verdiğimiz hasar aynı, değişmedi. Şimdi aynı şeyi yolda yapalım. Bakın gene beş yüz elli dolsun. Gördünüz mü? dokuz yüz küsur. dokuz yüz altmış üç hasar verdik. E, hasar oranımız yüzde yetmiş beş arttı. Yani bunun mesela kullanım şekli şöyledir. E, onu da bilin. Sol tuş attık, sağ tuş attık, tekrar sol tuş attık. Yani bunu niye böyle atıyoruz? Onu da söyleyeyim. Şimdi sol tuşa basılı tuttuğum zaman atış arasındaki boşluğu görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi boşluğu kapatmak adına o boşluk sırasında biz sağ tuş atıyoruz. Sol tuş attık, sağ tuş attık, sol tuş attık. Ee, bunu da bu şekilde kullanırsınız. Gördüğünüz gibi sadece sol, sağ sol yaparak e, yani iki bin gücü vardır e, Victor'un iki bin iki bin yüz gibi. E, sadece bu combo varyasyonuyla yani neredeyse bin sekiz yüz gücünü yedik. Yani bu da rakibi çok zora sokacaktır. Yani bunu sadece siz veriyorsunuz. Yandan bir kişi daha destek verirse dört yüz beş yüz hasar da o verirse bitti. Yani e, tabii bunun iyi kombin olmak, iyi takım oyunu olmak, oyun oynamak önemli diye her zaman bahsediyorum. Yarım kabuk e, kalkan etrafında durmak yerine yere yerleştirdi. dört saniye daha, iki saniye daha uzun sürer. Şimdi e, Q'ya bastım. Gördüğünüz gibi kalkan benimle birlikte hareket ediyor ve süresini gördünüz. Şimdi yarım kabuğu seçelim. Yarım kabuğu seçelim. Farkını görün. Gördünüz mü? Kalkan benimle birlikte hareket etmiyor. Sabit. Yani alan savunurken çok işe yarıyor. Enerji barı biraz daha yavaş ilerledi. Yani artısı ve dezavantajları var tabii bunun. Yani artısı ne? Ee, siz kalkanı açıkmışken saldırı yapabiliyorsunuz. Ee, diğerine mesela görün.
I will weather this storm.
Gördüğünüz gibi kalkanın içindeyken atış olasılığım var. Diğer varyasyonda mesela yolda tercih edelim. Aslında diğer varyasyonda değil, diğerlerinde hepsinde öyle. Sadece bunda değişiyor. Yarım kabukta değişiyor.
Bakın. Ateş et, ateş tuşuna basıyorum. Sol tuşa basıyorum. Hiçbir şekilde ateş etmiyor. Etmez de zaten. Ee, onun artısı bu şekilde. Yani bir farklı bir özellik alıyorsunuz. Bir şeyden feda ediyorsunuz ama size farklı iki varyasyon geliyor. Ee, Leviathan mesela canımız şu an dört bin beş yüz. Leviathan'ı seçtiğimiz zaman beş yüz daha ekstra ilave can geliyor. Bütün yeteneklerimiz standart halinde. Yani beş, beş bin canımız oldu. beş yüz daha artmış oldu. Şimdi lobiye dönelim. Her hero'da yaptığımız gibi hızlıca bir kart dizilim kısmına girelim. Kart dizilimlerini her hero'da anlatıyorum. Ee, neden buna yapıyorum? Ee, detaylarına girmiyorum. Detayları ayrı bir video ister çünkü çok fazla varyasyon var. Ee, sizin e, hep söylüyorum, pratik yapın. Pratiklerden sonra oyunda e, rakiplerde zorlandığınız yönlere göre, hangi hamlenin sizi daha çok rahatlattığına göre, e, hangi hamleyi daha iyi kullandığınıza göre e, kart dizilimlerini onlara göre e, yapabilirsiniz. Şampiyonlar kısmına girdim. E, hangi hero'nun kart dizilimine gireceksem o hero'yu seçtim.
Makoa.
E, ve dizilimler kısmına geldim. Ben üç tane ana yetenek var. Ana dizilim var. Bunları daha önce oyun kendi veriyor. Bunlarla başlayın. Bunlarla öğrenin ki farkları görün. Daha sonra ben bir tane yapmışım. Bir tane daha yapacağım. Şimdi sizler için. Yeni dizilim oluştur dedim. Buraya tıkladım. Bize beş kart slotu on beşte puan verdi. Hızlıca hızlıca özellikleri seçiyorum buradan. E, kart dizilimini mesela kabuk kalkan, kabuk çevirme, e, tarama çıpası, silah zırh olarak genel kabiliyetler. Burada kabiliyetleri mesela kabuk kalkanın canını iki yüz arttır. Kabuk kalkan etkinken bir saniyede elli can iyileş gibi, bunları tek tek okuyarak zaten ne istediğine, hangi varyasyonlarında aktif olduğuna ya da direkt mi olduğunu yazıyor. Buradan siz kendi tercihlerinize göre kart dizilimi oluşturun. Kendinize göre oluşturun diyorum. Hep bunu üzerine basa basa söylüyorum. Çünkü herkesin oyun stili farklı, herkesin oynayış şekli farklı, herkesin dikkat ettiği ya da çok daha iyi kullandığı yönler farklı. O yüzden e, burada kendinize göre yapmanız daha faydalı olacaktır. Hızlıca bir dizilim seçtim. Burada on beş puandan beşini otomatik dağıttı. E, seçtiğimiz her bir karta. Bir karta puan vermek istiyorsanız artı, puanı geri almak istiyorsunuz eksi tuşuna basıyorsunuz. Bir kartı maksimum beş puana kadar yükseltebilirsiniz.
Kaydet ve çık dedik. Mesela şuradan göstereyim. Eğer puan on dört ise kaydet ve çık özelliği açılmaz. on altı ise açılmaz. on beş olmak zorunda. Ee, şu an bir değişiklik yapmadığım için, aynı kart değiştirdiğimiz için bize kaydet ve çık özelliği çıkmadı. Ama şöyle yapsaydık, hani farklı bir karta puan verseydik o özellik açılıyor. Kendi otomatik bir isim veriyor. Hemen gelelim oyuna. Eğitim ve poligondan bu özelliklerin bizi nasıl etkilediğine e, bakalım, hızlıca bakalım.
Let's get this done.
Hep söylüyorum, kendi oyun stilinize, kendi yöntemlerinize, kendi kabiliyetlerinize göre e, kart dizilimi yapın. Tabi önce standart dizilimlerle oynayın, oyunu kavrayın, pratik yapın, artı ve eksilerinizi görün o oyunda, karakterde. Mesela buradan ne seçmişiz? Yeniden doldurma hızını yüzde otuz beş arttır. Bunda da var mesela ve hiçbir işe yaramaz gibi gözüküyor. Tamam, bunda yok. Mesela atış yaptık. Şarjör değiştirme hızını gördünüz. U'ya bastım. Yolu seçtim tekrar. Kadim azmi seçtim. Gördünüz mü? Ee, daha hızlı dolum yapmaya başladı. Şimdi kartları oradan okuyarak kendiniz tek tek inceleyerek kendinize güzel bir dizilim yapabilirsiniz. Ama oyunun ana dizilimleriyle oynayın. Yani onu yapmadan kart dizilimine geçmeyin. O yanlış bir tercih olur. Çünkü standartlarda neler var? Hangi kabiliyetleri ne kadar sürüyor? Nasıl etkileri var? Bunları bilmeden oradan kart dizilimini de değiştirirseniz e, ne kadar değiştirdiğinizi, nasıl etkili olduğunu, nasıl etkiler verdiğini size göremezsiniz. Yani bu özellik böyle, ben bununla böyleydi zaten deyip diğer kart dizilimine başka bir şey tercih ederseniz eğer e, bu sefer e, o özelliği kaybedersiniz ve farkında bile olmazsınız. E, şu kısmı gene bahsedelim. E, oyunda karakteri seçtikten sonra e, harita yüklendiğinde ilk göreceğiniz alan, ilk göreceğiniz seçenekler, kabiliyetler. Buradan bir tercih yapıyorsunuz, e, bir kart dizilimi yapıyorsunuz. Oyun başlamadan eğer yanlış bir tercih yaptıysanız U'ya basarak tekrardan değiştirebilirsiniz. Oyun başladıktan sonra bunu yapamazsınız. Benim Makoa ile e, genel anlamda anlatabileceklerim bu kadar. Makoa bir point tanktır, güçlü bir tanktır. Çok pratik ister, çok Hissiyat ister. E, zaman içerisinde bunları kazanırsınız zaten. E, bir kere de öğrenemezsiniz. Bir kere de bunu, bu e, hissiyatları, yapacaklarınıza doğru kararlar vermeyi e, yapamazsınız. Bu çok düşük bir ihtimaldir. O yüzden biraz pratikle, biraz sabırla, e, oynayarak, çok rakiple karşılaşarak, zorlu rakiplerle mücadele ederek neler yapabileceğinizi, nasıl onları aşabileceğinizi varyasyonlarını edinirsiniz. E, Makoa ile e, size anlatabileceklerim bu kadar. E, bundan sonrası sizin bol pratik, e, bol, bol tecrübenize kalmış bir durum. E, size bu konuda e, şimdiden kolay gelsin diliyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.